Ne yapacaksınız?
Ne yapacaksın? Ha?
Şş, hey! Ne yapıyorsun?
Ne yapacağım?
Ne yapıyorsun?
Çekiyor musun?
Çekiyorum tabii. Ne yapıyorsun sen ya?
Çekiyorsan ben de başlıyorum.
Ha, hadi, hadi.
Çekiyor musun?
Erol Bey lütfen.
Ne yapacağım?
Hadi birader.
Sizin, sizin pisliğinizi burada biz temizliyoruz.
Murat, hayır.
Bana bak ses hadi.
Şşş.
Bir daha dokun hadi.
Şu anda sosyal medyaya bak sizi nasıl veriyorum.
Bir daha dokunayım mı?
Kedi için ne yapıyorlar görüyor musun? Kedi beslememize engel olanlar işte bunlar. Bunların hepsini ifşa edeceğim. Arkadaşıma saldırıyorlar şu anda.
Hayret bir şey saldırıyorlar.
Problem ne? Senin, seninle ilgili problem.
Kim kime saldırıyor?
Saldırıyorsunuz. Şu anda şikayet de edeceğiz.
Sizinle ilgili. Olabilir.
Kedi basılmış daha yeni cuma günü.
Biz burayı silip süpüren biziz.
Bizim üstümüze geliyorlar görüyor musunuz?
Temizleyen biziz burayı.
Bütün sosyal medyada yayın arkadaşlar bunları.
Tamam mı? Senin sıkıntın ne?
Yalan, yalan haber.
Ha, yalan haber.
Her taraf pislik diye.
Çektim ki.
O kutular mı rahatsız ediyor?
Ha, asla pislik değil. Bakın.
O kutuları pislik olarak mı gördün?
Pislik dedikleri yere bakar mısınız?
Pislik olarak mı gördün?
Bakın her gün temizliyorum ben burayı. Bu mu pislik?
Çek şunu alsın ya.
Ha, akşam parayı götür.
Ay yaralı kedi orada ne işi var? Yaralanmış mesela. Orada niye gezsin de orada kalsın?
Hayır, orada öyle asılı. Onsuz nasıl yaşayacak bakalım? Bu ölenin kızı, şu annesi ölenin. Bu ölenin kızı. Buradan muhtemelen sarkan bir ip gördüler. Misilleme olarak yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü hiçbiri sevmiyor buradaki canları. Her yer tertemiz. Şüphelendiğim birkaç kişi var, misilleme yaptıklarını düşünüyorum.
Siz nasıl gördünüz?
Hemen aşağıya indim, bir şey var mı? Çünkü hep zaten e, diken üstünde oturuyoruz. Her an kedilere bir şey yaptılar mı? Öldürdüler mi? Zehirlediler mi? Toplatıldı mı? Ya tüm halimizin huzur ve sükûnu bozulmuş durumda. Evet.
Peki polise falan şey yaptınız mı?
Ha, polisi aradım da karakola gitmem gerekiyormuş.
Evet. İstanbul Şapkası rapor.
Ya bu ne böyle kedi kedi diye diye ne yaptılar böyle ya? Şimdi olacak şey mi bu? Bugün bunu asan yarın çoluk çocuğu asar. Yani böyle bir şey var mı?
Evet abi. İp sarkık mıydı aşağı?
Yok göndermedim. Tamam değil mi? Tamam, buraya hayvan hakları da gelsin çünkü görsün. Tamam, vereceğim şimdi. Ben ifademi vereyim.
Kedi mi asmış? Sen tamam.
Ne olmuş oğlum bu?
Nasıl alacağız?
Allah yarabbim
Televizyonda göstereceğim. Asacağım.
He asacağım bir de Doğru söylüyor.
Bir daha yapmazlar.
Ya kolunu kanadını.
O da bir...
Hayvan.
Benim şüphelendiğim Allah Allah. Daha önce tehdit etmedim. Nasıl bilemiyoruz anne? Başkasına yaptırır. Yaptırmadım. Bir polis bey şey yapabilir.
Ben şöyle.
Tabii tabii. Tamam. Bize ben şeyden şüpheleniyorum. Bizi sürekli tehdit ediyor.
Bilmiyorum, Ege'ye ters çıkar. Yok oğlum.